Hak Girişim'den selamlar, saygılar. Ben Hasan Hüseyin Akyüz, Hak Girişim'in kurucusuyum. Hak Girişim bina ve site yönetimi alanında faaliyet gösteren bir firmadır. Bina ve site yönetimi düşüncesi bize nasıl ortaya çıktı? Dilerseniz kısaca size bunu anlatmaya çalışacağım. Ben 1993 yılında girmiş olduğum kamudan, ben bir kamu emeklisiyim. 2021 yılı Ocak ayı itibariyle kendi isteğimle emekli oldum. Emekli olduktan sonra boşta kalmanın bir faydasının olmayacağını düşünerek ne yapabilirim düşüncesi bende ortaya çıktı. Bunları düşünürken tam da bu sırada hem Covid hem de yasaklar başladı. Bunlar da başlayınca yasakların olduğu bir ortamda herhangi bir girişimin olamayacağını düşünürken İstanbul Esenyurt ilçesinde bulunan Innovia 3 sitesi yönetiminden bana bir teklif geldi. Kendilerine çalışmış olduğum, kamuda çalışmış olduğum dönemde tanıyordum. Birlikte çalışabiliriz teklifi geldi. Gittim kendileriyle görüştüm ve yapılan görüşme sonrası 2021 yılı Mart ayı itibariyle Innovia 3 sitesinin yönetimine dahil oldum ve burada bina ve site yönetimi faaliyetiyle ilgili olarak ilk defa tanışmış oldum. Benim Innovia 3 sitesinde yaklaşık olarak 1,5 yılım geçti. Bu çalışmış olduğum süre içerisinde birlikte çalıştığım takım arkadaşlarım bana gerçekten çok destek oldular. Buradan hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim burada çalıştığım süre içerisinde ben bina ve site yönetimi hususunu çok araştırdım. Özellikle bu işin kanuni boyutunu çok irdeledim. Kat mülkiyet kanununu detaylı bir şekilde birkaç defa okudum. Bir taraftan araştırırken bir taraftan da pratikte bina ve site yönetimi uygulamasını görmek ve yapmak ben de bu işi sevme düşüncesini ortaya çıkardı. Gerçekten bu işi yapabilirim düşüncesine ben ilk defa orada haiz oldum. Ben burada çalışırken çalışmış olduğum süre içerisinde aynı zamanda çevremdeki, yani bizim çevremizdeki diğer siteleri araştırıp soruşturduğumda aslında bu sektörün çok büyük olduğunu ancak Türkiye'de henüz tam olarak kurumsallaşamadığını gördüm. Yönetim işini özellikle de bazı yerlerde mafya vari kişilerin yaptığını görünce ben bu işi yapmalıyım dedim. Bu sektörde temiz insanların, dürüst insanların olduğunu göstermek ve kanıtlamak istedim. Bunları gördükten sonra ben de bina ve site yönetim fikri böylece ortaya çıkmış oldu. Biz Hak Girişim olarak ne yapıyoruz? Şu anki ofisimizin bulunduğu yer, adresimizi de ben size söyleyeyim müsaade ederseniz. 19 Mayıs Mahallesi, Dere Sokak, Seyfi Bey İşhanı, Kat 1, Daire 5, Osman Bey Şişli adresinde bulunan ofisimizde HAK girişim olarak bina ve apartman ve site yönetimi alanında faaliyet göstermekteyiz. Apartman yöneticisinin görevleri ile ilgili kanunun, yani Kat Mülkiyet Kanunu'nun 35. maddesinde açıkça belirtilen görevlerin tamamını icra ediyoruz. Hedefimiz bina ve site yönetimi sektöründe lider bir firma olmaktır. Bu yolda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Eğer birlikte bir değer oluşturabileceğimize inanıyorsanız bizimle irtibata geçebilirsiniz. Bize nasıl ulaşacaksınız? Yeni müşterilerimiz bizimle çalışmak isterlerse gerek sosyal medya hesaplarımızdan gerekse direkt telefon ile arayarak bizimle iletişime geçebilirler. Sosyal medya hesaplarımıza ve telefon iletişim bilgilerimize, telefon numaralarımıza web sayfamız üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum efendim.